Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Urfadaki Balıklıgöl'ü bilmeyeniniz yoktur sanırım. Şimdi onun tarihinden bahsedelim. Tarihsel ve bilimsel verilere göre Balıklıgöl havuzları, yarı kadın yarı balık olan tanrıça Atargatis için yapılmış birer antik pagan tapınaklarıdır. Milattan önce bin yılları arasında net olmayan bir tarihte yapıldığı tahmin edilmektedir. Günümüzde İsrail, Lübnan, Suriye'de de Tanrıça Atargatis'e adanan, içindeki balıklara dokunmanın ve yemenin yasak olduğu balıklı havuzlar vardır. Aramiler ona Atarata demişler. Aramiler yani Hazreti İsa'nın dilini konuştuğu halk. Afrodit ve Amazon kültünün fikir kaynağı Atargatis. Yunanlılar onu şöyle hikaye ederler. Tanrıça Atargatis ölümlü bir çobana aşık olur. Birlikte yaşarlar, sonuçta çoban ölür. Atargatis üzüntüsünden kendini göle atar. Göl kendisine kıyamaz, ona suda nefes alma yeteneği ve balık kuyruğu bağışlar ve onu deniz kızına çevirir. Bu mitolojik hikaye başka bir versiyonda ise şu şekildedir. Çobana hamile kalan tanrıça bu olay duyulunca çobanı öldürür, sonra da kendisini suya atar. Buna benzer birkaç hikayenin sonu hep su ve balıkla biter. Edassa'daki anlatımda ise kendini Balıklı Göl'e atar, Ceylanpınar'daki Aynel Urus denilen su kaynağından çıkar. Günümüzde Balıklıgöl civarında eski Atargatis Tapınağı olduğu varsayılmaktadır. Samsatlı Lucian bu din ile ilgili verdiği bilgilerde çeşitli şehirlere yayılmış bu dinin tapınaklarının ortak özelliğinin içi balıklarla dolu yapay ve veya gerçek göller olduğunu söylerdi. Bu göllerdeki balıklar kutsal sayılır, yenmezdi. Hatta gösterişli ve renkli olanları mücevherlerle süslenirdi. Bunları ancak din adamları dini bayramlarda yiyebilirdi. Bunları yemeleri karşılığında ise tanrıçaya minnet borcu olarak erkeklerden seçtiklerini hadım ederek kurban ritüelini gerçekleştirirler. Kurban töreni sırasında da müzik çalar, dans ederlerdi. Bu tapınakların merkezi ve en meşhuru Hierapolis şehri, yani şimdiki meşhur Münbiç idi. Diğer önemli merkezler ise Kudüs'ün batısında yer alan antik şehir Ascalon, Delos ve Darende şehirleriydi.
Atargatis tapınaklarının diğer bir özelliği ise bu mekanlarda domuz kesilemez, yenemezdi. Atargatis'in yaşadığı Münbiç'te bu dinin en büyük tapınağı mevcuttu ama maalesef buralarda yaşayanların eski tarihe olumsuz bakışından nasibini alarak şu anda yerinde yeller esmekte. Balığın ve yaşadığı gölün kutsallaştırıldığı pagan din anlayışının ürettiği bu kült Hristiyanlar döneminde de çeşitli renk ve kılıflara girerek Müslümanların Hazreti Ömer zamanında Urfa'yı fethine kadar devam etmiştir. Şehirde İslam egemen toplum oluşturunca paganist Balıklıgöl kültü şekil değiştirmiş. Hazreti İbrahim'in ateşe atılma efsanesine evrilerek kutsal varlığını korumaya devam etmiştir. İslami mitolojinin halk dilinde yayılması, Şanlıurfa'daki kültür vakıfları ve belediye kurumları bu anlatıyı turizm nedeniyle birebir alıp anlatılara önayak olması, tarihi Balıklıgöl platosunun kültürel tarihi hakkında bilgi kirliliğine neden olmuştur. Belediye günümüzde hala yedi on dört yaş arasındaki çocuklara mitolojiyi öğretip Balıklıgöl'ü ziyaret eden yerli ve yabancı turistlere bunu anlatmalarına izin vermektedir. Çocuklar para karşılığında turistlere mitolojiyi anlatmaktadır. Şanlıurfa, Anadolu'da en eski yerleşim yerlerine sahip bir kenttir. on iki bin yıllık bir tarihi olan Urfa topraklarında Ebla, Akkad, Sümer, Babil, Hitit, Arami, Asur, Pers, Makedonya, Osroene, Roma, Bizans, Emevi, Abbasi, Akkoyunlu ve Osmanlı Devlet ve İmparatorlukları hüküm sürmüştür. İşte bu kadar çeşitliliğin olduğu topraklarda tarih toprak altındaki kazılardan ortaya çıkıp ses veriyor. Yeter ki biz kulak verelim söylediklerine. Ben de bu yeni öğrendiğim bilgiyi sizlerle paylaşmayı borç bildim. Wikipedia'da Balıklıgöl yazı yazdığınızda çıkan ve benim burada anlattığımdan daha da geniş olan bilgilere mutlaka göz atmanızı öneririm. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.